Günaydınlar arkadaşlar. Bugün 5 Ağustos 2023 saat 6. Ben kalktım, toparlandım. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Kahvaltıdan sonra da yola çıkacağım. Evet, Beynam'dayım. Beynam'da ilkokulun bahçesinde hemen şu arkamızda gördüğünüz Atatürk Anıtı'nın yanına çadırımı kurdum. Geceyi orada geçirdim. Beynam'da Atatürk evi var. Muhtarda anahtarı. Ama muhtar akşam çok geç vakit geldi ya da hiç gelmedi, bilemiyorum. Çünkü buralarda tarımsal alan olduğundan dolayı harmandalar. Adam da tarlasına, bağına, bahçesine uğraşıyor. Anahtarı da başkasına bırakmadığından dolayı ben Atatürk evini gezemedim. Şimdi sabah olur mu bilmiyorum. Yine bir bakkala gideceğim, uğrayacağım. Ama zannetmiyorum. Çünkü adam tarlasından buraya geldiğini ihtimal dahi vermiyorum. Her neyse. Kısmette yokmuş gezmek. 2019'da gezdik Ferdi'yle beraber. Bunun alıntılarıyla idare edeceğiz. Başka zaman yolum düştüğümde uğrar, gezerim. Bugün ne yapacağım? Bugün artık projemin son günü. Ankara'ya ulaşacağım. 36-40 kilometre kadar bir yolum var. Anıtkabir'i gezme niyetindeyim. Bisikleti sokmadıklarını biliyorum. Anıtkabir çevresinde esnaftan ricada bulunacağım. Bisikletimi bırakacağım. Anıtkabir'e girme niyetindeyim. Muhtarı son bir defa daha yokladım. Acaba dedim. Bakkalı da açmamış. Muhtar yok. Muhtar da yok olmayınca haliyle gezemedim Atatürk evini. Şu anda Beynam'dan ayrılmak üzereyim. Beynam'ın köyü içerisindeyim. Bu şekilde yol alıyorum. Biraz sonra Gölbaşı ana yoluna çıkıp istikametim Ankara olacak. Allah'ın izniyle 25 günlük süreci, 25 günlük projeyi Anıtkabir'de sonlandırmak istiyorum.
Nihayete erdi. 5 Ağustos 2023 saat 10'u 5 geçe ben Anıtkabir'e intikal ettim. 25 günün sonunda 25 günlük bir Ata Yolu projemin nihayeti Anıtkabir'de atama saygımı sunarak bu görevi yerine getirdiğimi, ifa ettiğimi atamın huzurunda beyan etmekti. Ne mutlu ki bana Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden Samsun'dan yola çıkarak Havsa, Amasya, Tokat, Bayburt, Erzurum, Erzincan, Sivas, Kayseri, Kırşehir illerini kat ederek Ankara'ya, Anıtkabir'e ulaştım ve Ata Yolu projemi Anıtkabir'de burada atamın huzurunda sonuçlandırmanın onuru ve mutluluğu içerisindeyim. Biraz sonra saygımı gerçekleştireceğim ve müzeyi, Anıtkabir müzelerini gezeceğim.
Sevincimiz büyük önder Atatürk. Uzanıyor çağlara destanlaşan yüce Türk. Yaşama sevincimiz büyük önder Atatürk. Bir özel çizgisinde her düşünce uludur. Bu yol insanlık yolu, Atatürk'ün yoludur. Yurtta zor, cihanda zor, ülküsüyle doludur. Sevgiyle yeryüzüdür, güçte Anadolu'dur. Uzanıyor çağlara destanlaşan yüce Türk. Yaşama sevincimiz büyük önder Atatürk. Uzanıyor çağlara destanlaşan yüce Türk. Yaşama sevincimiz büyük önder Atatürk. Yüzyılın çağrısı bu, kanlı dış kutsal emek, dimdik adımlardayız, yolumuz sonsuza dek, duygumuz sevgimizdir, ülkümüz andımızdır. Yaşamak Atatürk'ü, Atatürk'ü söylemek. Uzanıyor çağlara destanlaşan yüce Türk. Yaşama sevincimiz büyük önder Atatürk. Uzanıyor çağlara destanlaşan yüce Türk. Yaşama sevincimiz büyük önder Atatürk. Bir özel çizgisinde her düşünce uludur. Bu yol insanlık yolu, Atatürk'ün yoludur. Yurtta zor,
Atamızın milli mücadele ateşini yaktığı Samsun'dan başlayıp onun izinde yol alarak Mustafa Kemal Atatürk'ün kaldığı yerleri, Atatürk Müze Evlerini, kongre merkezlerini, Milli Mücadele Müzelerini, şehitlikleri, Birinci Dünya Savaşı'nda Rus işgaline uğrayan yerleri, kültürel alanları, vatanımın eşsiz güzelliklerini ziyaret ederek Anıtkabir'de atamızın huzurunda bitirebileceğim bir proje Ata Yolu. Evet, ben bu projeye başlarken Samsun'dan yola çıkarken böyle demiştim. Bugün 5 Ağustos 2023. Ben sözümü tuttum. Atamın huzurundayım. Ne mutlu bana. 2000 kilometreye yakın bir rotada yol aldım ve atamın izinde yol alarak buralara kadar geldim. Ve şu anda atamızın huzurunda, Anıtkabir'de, manevi huzurunda Anıtkabir'de bu projeyi sonlandırmanın mutluluğunu yaşıyorum. Ne mutlu bana.
Yaşama sevincimiz bir gönder Atatürk.